Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Dumanı açtım. Dumanı bir e, bizim arkadaşın yeni köpeği, kuzenim olur. Hani köpek getirmiş kaç gündür. E, onu short videosuna attım zaten. Burada dumanın da ayağı kurtlanmış ya, görmemişim. Duman. Şöyle yarası var biraz. E, onu bir karşılaştıracağız. Dur Duman dur. O da Duman çok çekiyorsun. Ee, o da dumanın renginde kara kırçıl biraz. Ee, dumanla bir, o da iki yaşında herhalde, öyle dediler bize. Bir karşılaştırma yapacağız. Hadi gel duman ya. Ya bu zincirdeki köpekleri böyle açınca zapt edilmiyor. Bağlı köpekler. Duman aşırı çekiyor. Bunda boyu boyu posu çok iyi arkadaşlar. Hani, e, normal bir boyut değil. Yani doksan santim rahat var. Öyle tahmin ediyorum. O da, o da dur ya. O dumanı çekmekten video çekemiyorum ki. Sopam bir arı düşecek. Hadi. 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 Dur duman, dur duman. Duman çekere olmuş ya. Ben seni çekemem o kadar, dur. Dur şu eldiveni takayım, dur. Dur oğlum dur. Dur. Eldiven taktım vallahi. Sopayla da tutuyorum ancak zar zor zapt ediyor. Zapt edilmiyor. Çok aşırı çekiyor. Dur duman dur, dur oğlum dur.
Bugün ikisini açıp yine gezdirecektim. Ee, dedim biraz sıcaktır bugün. Sabah erken kalkamadım. Her gün kalkıyordum, bugün kalkamadım. Ee, sabahları böyle. Dur oğlum, dur, dur lan dur. İçeri gir. Gel. Gel. İçeride biraz durdum. Şunu pencereye bağlasak nasıl olur? Pencereye çıkarır mı acaba? Kıs, kıs, kıs. Duman. Duman. Lan duman. Bunun ayağını, ayağına bir bakalım. Şöyle arkadaş yarası var. Ee, gel. Çekil biraz. Dur. <clears throat> Sen bir yere odaklandın mı İlla ki gideceğim diyorsun. Öyle değil, öyle değil artık. Hani öğren bunu. <laughs> Ya duman beni çekmekten vallahi ben artık ben yoruldum ya. Bu nasıl bir çekeri var? Bu nasıl çekiyor? Dur duman. Arkadaşlar az önce yarasına baktım, onun için video şey yaptım da. Ee, yarasına baktım, bu e, şeyinde yok, kurt falan yok. Geçen gün yarası vardı, onu bir e, iğne yaptım oraya. Buraya der ki yani genel iğne. <laughs> E, sprey vurdum. Sprey falan vurdum. İyi, şu an durumu iyi. İyileşme sürecinde. E, kurtlanma yok yani. Kurtlanma sanıyorduk ama kurtlanmamış. E, köpek de şimdi geliyor. <clears throat> Onun da kafasında yara vardı. E, apse vardı, apsesi patlamış. E, getirmeyecektik. Bilseydik getirmezdik. Diğer zalimin, onun ismi Zalim. Bunun küçük bir zalimi vardı arkadaşlar böyle. E, üç yaşlarında, benim diğer duman yaşlarında. E, o öldü. Ama gördü bak. Dur oğlum dur. Dur duman dur. Dur duman dur. Dur oğlum. Ya raşona raşona bana. Tamam tamam. Zamne zamne. Bunda yarası hep patlamış arkadaşlar bakın. Zalim. Bunda ismi Zalim. Diğer zalim öldü. Onun ismini aldılar. Ee, apse vardı başında. O da patlamış. Dur duman dur. Boyu falan çok iyi. Bir doksan santim gibi düşünüyorum ama. Duman.
Gel oğlum, dur dur dur. Tamam tamam tamam. <laughs> Raşo'ya bakın. <laughs> Raşo. <laughs> Tamam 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 tamam. Duman ondan biraz daha e, kara kılçır duruyor ama bir yer eşmesi var vallahi var ya. Görürsen çift çeker. <laughs> Öyle köpekleri seviyorum. Duman da öyle yapıyor bazen. Ama o zincirde genel havlamada yapıyor. Dur dur yavaş yavaş. Tamam tamam. Tamam dur. Bu galiba iki yaşında. Öyle dediler bize. iki yaşında, yani yaşı da öyle gösteriyor daha doğrusu. Genç gösteriyor. Duman on aylık zaten. E, Duman da hani boyu falan çok atmayacak galiba. iki yaşına falan geldi, ekeleşti mi biraz daha kalın olur. Zalım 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 zalım. Zalım zalım zalım. Bak, başı falan hep şunu gösterebilirsek. Ondan biraz hani köpek yara aldı mı da çekiniyor. Ama kuyruğu güzel. Dumanın kuyruğu öyle değil ya. Düz kalkıyor. <laughs> Tamam tamam. Şöyle bir kafasını gösterirsek bakın arkadaşlar. Yara falan almış. Hafıza patlamış onun için. Dur dur. Gel. Hadi hadi gel şöyle turaya bana. Var duman, duman tuci. Vallahi ikimiz geçen gün dumanı <laughs> ilaçlayana kadar. Lan. Oh. Şeşmeden bahsediyorum. Gay desme ona hiç ya. İlaç duman bilmiyor. <laughs>
Ne yapalım? Senin misin
Hı? Dur. Gel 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 gel.
Zalim. Zalim çok zayıftı arkadaşlar. Hani e, getirdiğimizde neredeyse kemikleri, kaburgalar hep böyle gözüküyordu. E, sırtındaki kemikler hala da yani öyle. E, arkadaşlar baya güzel besliyor bu on beş zaten köpek maksimum ne kadar şey yapsan da versen de hani on beş gün yirmi gün anca toparlıyor. Bu da yavaş yavaş toparlıyor. Ee, de ona bir antibiyotik falan üç dört gün antibiyotik vurman lazım. Ya da hap varsa antibiyotik. Ama patlaması iyi olmuş. Dur dur. Sonra ipe girme. Duman. Değil mi? Ya Duman ne kadar meraklısınız. Peş peşe işemeye. <laughs> Vallahi. Bu sene bizim köpekler hep yabancılaştı maalesef. Duman gitti yerine bu duman geldi. E, Pozger geldi yerine. E, iki tane yabancı daha köpeğimi alıştırmadım. Bir de bu zalim geldi, yeni zalim. E, bunu da alıştıracağız. Ve köpeklerimiz birbirine çok alıştı. Zaten zalimle dumanı iyi kötü bilen vardır. Yani birlikte hem iş yapan hem de on numara arkadaşlıkları olan bir köpeklerdi. Zalim öldü maalesef. Duman da verdik. Eh, heybetli ya. Değil mi? Harika. <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Duman. Şuralarda köpekler çok durduğu için oralarda genelde takılıyor. O da o yana gidiyor galiba. Koku alıyor. Yani ikisi beraber gidiyor. İkisi de e, sakin köpekler arkadaşlar. Onun için şey yaptık. Karşılaştırma yaptık. E, duman dalmıyor köpeklere. Hani zincirde ne kadar kendini şey yapsa da dalmıyor. Hem enik hem de öyle bir huyu yok. Bozger bazen onu dumanla açtık. Hadi burada. Onu dumanla açtık. E, dumanı arkadan bindi. E, ondan sonra tabii ki Karşılığını da aldı. Biraz. <laughs> Aha, fena. Yolcu. Ya zam dedi ya. Tamam tamam tamam. Hoca yine بگیر از اوی yapkım. Hadi duman بگیر. Dur. Doğru inşallah. Zam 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 zam. Duman. <laughs> La bak iyi de çe. Canım sen zaten yükseksin bir de e, rampada <laughs> gösteriyorsun kendini, daha yüksek oluyor. <laughs> Tamam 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 tamam. Dur zalim. Yazım ya. O çok pis çekiyor. Vallahi sabahtan beri beni çeke çeke. <laughs> Bir de bu çekse var ya, bu çekse bu galiba bizi sürükler gider. Cüssesiyle. Hadi heybetli. Ha. Hadi Hazal. <laughs> Zalim o. <laughs> Sıra bir. <laughs> Biraz uzaklaşıp öyle yer yaşıyor. <laughs> Yakınında yaşmıyor. <laughs> Tamam. La bu renkteki köpekler güzel ya, ben bu rengi seviyorum. Biraz daha kara olsa hafif, çok değil. Mesela duman biraz daha kara. Duman getirdiğinde duman böyleydi. Duman böyle tüy değiştirince iki arasına bakın arkadaşlar. Oh duman.
Mekana novra çe. Ver. Zaman, zaman, zaman. Tamam, tamam, tamam. Gel, zam, zam, zam. Önce Oho. Aranda beneke. Bu iyileşsin, biraz da toparlansın. Zaten bir on, on beş, on dört gün sonra bizim e, koyunlar artık çobanlar gidiyor. E, ondan sonra o zamana kadar da toparlar. Yani koyun ihtimali biz de gidebiliriz. Gidersek zaten sürede görürsünüz zaten bu bayağı bir koyuna çok yatkın bir köpek. Koyunu seviyor, sürekli gidiyor. Duman koyuna gitmiyor. O alışmadı. Dalım. Dalım gerçekten çok yüksek. Bunun boyunu bir ara ölçeriz ya. Zalım. Zom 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 zom. Hey ben değil. Gel gel. Zalımı çok yormayalım. Zalımı götüreceğiz. Ee, yarası var zaten, köpekler güneşte de durmuyor çok. Ne var zalım var.